Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve yepyeni bir Arena of Valor videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Laville oynayacağım. Laville güzel, tam bir tarayıcı nişancı diyebileceğimiz konumda bir karakter. Bu arkadaş bizle beraber oynuyor şu an. 3 kişiyiz. Üst koridora kimse gitmedi takımda. Tarayalım bunu bir. Güzel güzel. Belki öldürürüz bile ama öldüremedik. Okey abi, sıkıntı yok. Yaratığa vuralım. Ben yeteneklerinden bahsedeyim size. Laville 3 düz vuruş yaptıktan sonra arda arda sonrasında 3'er tane vuruş atmaya başlıyor her düz vuruşunda. Bu 3'er tane vuruş hepsi düz vuruş hasarında değil ama güzel vuruyor. Lan ne yapıyorsun? Niye beni için alıyor? Manyak mıdır nedir ya? Oğlum minyonları niye kesiyorsunuz madem? Çok güzel çekti Grak. Güzel. İlk kanı da bu şekilde dökmüş bulunuyoruz arkadaşlar. Güzel oldu gerçekten, tatlı oldu. Savaş çizmemi aldım ve devam case. Oo, çok iyi. Yani çok az canı kaldı ama sadece bir tane zıpla yeteneğim var maalesef. İkincisi olsa onu da keserdim yine. Arkadaşlar birinci yeteneğimize bastığımızda düz vuruşlarımız etraftaki hedeflere de gitmeye başlıyor. Çoklu hedefe gitmeye başlıyor ve üçlü üçlü herkese vurduğunuzda takım savaşında çılgın bir çara dönüşüyor bu. İkinci yetenek böyle bastığınızda bir kalkan kazanıyorsunuz. Kitle kontrollere karşı koruma kazanıyorsunuz aynı zamanda ve devamında bir de yürüme hızı bonusu sağlıyor bize. Ultimizde bir kontrol yeteneği aslında. Attığınızda arkadaşlar bütün map'e atabiliyorsunuz. Çok kötü hapşırasım geliyor. Ah, Allah, kaçabileceğim mi buradan? Yok abi, çok kötü. Of, hapşuruğun kurbanı oldum, neyse. Evet, ultiyi şimdi atacağım hatta. Ama kestiler, gerek kalmadı. Ulti global bu ulti arkadaşlar. Herkese her yere atabiliyorsunuz. Çarptığı ilk hedefe ne kadar mesafe kat ettiyse o kadar uzun süren bir sersemletme etkisi sunuyor. Aşağıdaki minyonları full paramparça ettikleri için biraz ortadan farm yapacağım. Yukarıda ne oluyor ayrıca? Yukarıda da sıkıntılı bir durum var. Proxy yapıyor eleman. Oraya bir gideyim ben. Yetişebilirsem oradan bir skor çıkartmak. Yok, gitmiş, uzamış bile. Çok uzamış hem de. Şurayı farmlayalım abi. Gördüğünüz gibi bak. 3 tane minyon. Hepsine de 3'er tane düz vuruş. Seri seri bir şekilde. Nöbetçi ruhu keseceğim. Kalkan kazanımımızı unutmuyoruz tabii ki. İlk fulllediğimiz yetenek birinci yetenek. Şu an düz vuruşlarım stekli halde. Adamı vuracağım. Sıkıntı olacağını sanmıyorum bana.
Ultiyi de saldım. No, ultiye mi öldü lan? Ne oldu adam bir anda ultim patladı ve öldü anında. Asist almışım. Ultim çöpe gitmiş benim. Sıkıntı yok. Nöbetçi ruhu kestikten sonra minyonlara devam edeceğim. Piklerimiz birazcık karışık. İki support piki attığımızdan dolayı sıkıntı oldu anladığım kadarıyla. Ama problem de değil çok. Allah, buradan zıplayı koyuyorum direkt. Minyonları dümdüz vuruyordum kuleye çat çat çat. Adama gitti bir tane, kule bana dönerse ölürüm diye. Korktum açıkçası, zıplayı bastım direkt. Kalkanımı açtım ama yetmedi abi. Öldüm. Evet, aşağıdayız arkadaşlar. Şimdi şurada bir savaş başladı. Alan hasarım çok güzel. Her yere herkese bol bol vuruyorum. O Natalya ultisinde kalırsam ölürüm. Zorlayamayacağım daha çok. Telannas'a bir vuracağım. Telannas öldü. Devamında ikinci skoru da aldım. Çok güzel bir baskın geldi burada. İyi abi, güzel. Buradan toparlayabiliriz. O bana ulti atmasın. Beni salmayın bununla. Baş başa kalmayayım. Çok güzel. Müthiş abi. Bir skor daha aldım. Gayet güzel bir toparlama gaming oldu aslında. Biraz karşının hataları, biraz bizim o iyi oynamamız kombinlendi. Buradan bu kuleyi çıkartırız artık. Kuleye de bu arada bu 3 vuruş olayı çalışıyor. Seri bir kule toplayıcı aynı zamanda kendisi. Geri döneceğim. Şuna kimse gitmemiş. Oraya bir gidelim. Onu tutmaya gittiler. O yüzden buradayım. Ultiyi salıyorum oraya. Vuruyorum ama o adama eritemeyeceğiz. Tamam, okey. Kimsenin de ölmemesi iyi bir sonuç burada. Açıkçası. <clears throat> Natalya oradan bir tane skor aldı. Ben buradan çıkacağım. Evet, karşının en kasmış elemanı Bright şimdi de aşağıya geldi. Ortada bir savaş oldu diyecektim. Ben oraya bakana kadar savaş bitti bile. 3 kişi ortadalar abi. Telanlas'a belki şöyle yapabildiğimi yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Zor oluyor. 3v1 orası çok zordu. Belki Telanlas skorunu çıkartırım diye denedim ama çıkmadı abi. Yapacak da bir şey yok pek. Yukarıdaki farma gideceğim.
Bütün nişancılar gibi ileri oyunda asıl gücünü ortaya çıkartan bir şampiyon Laville'de. O yüzden aslında bütün nişancılar değil de çoğu nişancı diyeyim. Laville'in gücü late'de ortaya çıkıyor asıl gücü. Yok abi, imkanı yok, öldüremiyorum yani. Zip çok fena troll zaten, hiçbir işe yaramıyor adam. Evet, burada ikinci kuleye vuruyorum, adamlar avcı kesiyorlarmış. En azından bir ceza olsun adamlara. Tamam, uzamam lazım. Full focus bana yürüyor. Güzel bir anasar çıkacak orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanımda takım arkadaşım olduğunda nasıl şov yapıyorum. <clears throat> Olması gereken bu işte. Tek başınıza zaten gezmemeniz gerekiyor bir nişancı olarak. Çok güzel. O skoru da aldık. Ne oldu? 5 kişi öldürdük bir anda. Çok güzel. 5 tane skor. Adamlar avcıyı açmış mıydı? Ben onu görmemiştim. Minyonlar gelsin de kuleyi alalım diye bekliyorum bir de burada. <laughs> Adamların kırmızıyı çözeceğim. Bu buff'ları falan alırken, orman keserken ikinci yeteneği kullanın ara sıra. İşinize yarayacaktır. Şu alan şekilde minyonları hızlı temizlemek isterseniz de birinci yetenek zaten imdadınıza her an her zaman yetişiyor. Kuleyi kıralım. Şu an kasmışlık olarak çok iyi olmam lazım. Aynen. Bayağı iyi durumdayım kasmışlık olarak. Buraya kim gelirse gelsin iki kişi keseriz diye düşünüyorum. Vuruyorum. Çok güzel abi. Temizinden bir tane daha skor çıkarttık. Olay budur ya. Olay gerçekten budur işte. Yanınızda bir tane kitle kontrolcü olsun, akıyor yani. Vuruyorum oraya da. Onu yemeyeceğim. Zıplayla uzadım direkt. Takipliyor abi, zorlamıyorum. Şu an çok güzel. O kadar da değil yani. Orb Walk'u koyduk adama. 8.1K ile oyunda ikinciyiz. Gold lead olarak. Orada bir fight var. O fight'ı hiç zorlamayacağım. Şu an buraya birisi geliyor aşağı 3. kulelerinden. Ama yetişemez diye düşünüyorum. Kulelerini açtım. Yine şuradan bir ulti attım. Tutarsa diye, tutmadı.
Aa, orada. Çok güzel. İkinci yeteneğimizi doğru kullandık. Aktık. Nöbetçi ruhu da kes. Nöbetçi ruh adama mı gitti gerçekten orada ya? <laughs> Ha! Şaka gibi. Neyse, sıkıntı yok. Şu ruhun canlarını toplayalım abi. Şu an oyunda birinci sıradayız Gold Lead olarak. Trollüyor çocuk. Trollemeye girmiş deli manyak. Muramasa'yı da aldım. Şu an kesemeyeceğim adam pek yok. Baldum zorluyordu biraz. Onu da rahat keserim artık diye düşünüyorum. Gel bakalım kankacığım sen benimle. Muramasam da olduğu için ultiye gerek kalmadı. Tertemiz parçaladık adamı. Hasarım şu an çok iyi durumda ya. Aga be Grak ultisi. Yaktık. 15 leveliz. Oyunda başka 15 level olan galiba yok bu arada. Zanis varmış. Minyonlarımız geldi. Kuleye vuracağım. Çok güzel. Natalya bizi orada püskürtemedi abi. Base'de bu arada bir sıkıntımız var. Adam bayağı oyunu bitiriyor şu an. Bayağı bitti oyun. Evet. Arkadaşlar. Yani bu videomuzun teması ne olsun? İntikam mikrodalgayla ısıtılıp yenen bir yemektir olsun o zaman. Bright'ın çok ilginç bir intikamını gördünüz. Umarım eğlenmişsinizdir. Takımımızda MVP'yiz. Laville de umarım <laughs> beğenmişsinizdir. Eğlenceli oyundu ama yani böyle bitmesini hiç planlamıyordum. Umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Hasta olduğum için dikkat edemedim de takımdaki herkes mi hasta kardeşim? Hadi benim dikkatim dağınık. Neyse, eğlenceli oyundu. Tedirgin kardeşimize buradan tebrik etmek lazım adam. Yani ilginç bir win aldı. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.